Demokrasinin etrafına set çeken değil, onu boğan sınırlamaları kaldıran bir sistem nasıl hayata geçirilecek? Hem güven hem de yeri geldiğinde hesap verebilen bir yürütme nasıl mümkün kılınacak? Bu soruların yanıtlarını duymak üzere Demokrat Parti Genel Sekreteri Doçent Doktor Sayın Serhan Yücel Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanlarımız, yazılı ve görsel basınımızın ve sosyal medyanın değerli temsilcileri, aziz milletimiz. Mevcut anayasanın en problemli, tüm sistemi enfekte eden kısmı tek adam rejimi üzerine kurgulanan yürütmedir. Mevcut sistemde yürütmenin konforu için yasama ve yargı işlevsiz bırakılmıştır. Anayasanın tek derdi tek kişiye dikensiz gül bahçesi hazırlamak olmuştur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı tek patron, yürütmenin diğer aktörleri bakanlar ve kurumlar, patronun çalışanları, yasama ve yargı bağlı iştirakler haline getirilmiştir. Bu ucube sistemde bakanlıklar ve kamu kurumları görev, yetki ve sorumluluklarını ifa ederken anayasa ve kanunlara bakmak yerine tek bir kişinin iki dudağının arasına bakmak zorundadır. Mesela bu sistemde Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangına Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla müdahale edildiğini bizzat Cumhurbaşkanı'nın sözcüsü açıklar. Mesela depremde kurtarma çalışmalarının başlaması, orman yangınına müdahale için de yine Cumhurbaşkanı'nın talimatı gerekir. Mesela okul, hastane, köprü, ağaçlandırma ihtiyaç olduğu için değil, talimat geldiği için yapılır. Çiftçinin destekleme priminin ödenmesi, esnafa kredi o talimat gelmeden verilmez, ödenmez. Milletimizin görüşünü arz ettiğimiz anayasa değişikliği önerisinin hayata geçmesiyle birlikte yürütmenin her kademesinden 4 senedir her gün duyduğumuz Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla klişesini bundan böyle artık duymayacağız. Çünkü yürütmenin tüm unsurları görevlerini yerine getirirken, sorumluluklarını ifa ederken talimatı anayasadan ve yasalardan alacak. Hazırladığımız anayasa değişikliği önerisi ile şeffaf, denetlenebilir, hesap veren bir yürütmeyi ve yönetimde istikrar ve bütünlüğü yeniden inşa etmeye gayret ettik.
Bu çerçevede Cumhurbaşkanlarının bir dönem ve 7 yıl için seçilebilmesini öneriyoruz. Seçilen Cumhurbaşkanının varsa partisiyle ilişiğinin kesilmesini teklif ediyoruz. Cumhurbaşkanının kanunları veto yetkisini kaldırıyor, kendilerine sadece bir defaya mahsus geri gönderme hakkı tanıyan bir düzenleme yapıyoruz. Meclis denetimine tabi olmayan, siyasi sorumluluk taşımayan ve hiçbir şekilde hesap vermeyen, usulsüzlük, yolsuzluk ya da beceriksizlik gibi sebeplerle sorumluluklarını affımı istiyorum, affımı istiyorum sözleriyle yerine getiren, usulsüzlük ve yolsuzluk iddiaları karşısında Yüce Divan'da yargılanma hakkı olmayıp külliyeden uzaklaştırma cezası ile sorumluluktan kurtulan bir Cumhurbaşkanlığı kabinesi yerine meclise karşı siyasi sorumluluğu ve Yüce Divan'da aklanma hakkı olan Başbakanlık ve Bakanlar Kurulu'nu güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisiyle yeniden kuruyoruz. Bununla bağlantılı olarak anayasanın 8. maddesinde yürütmeyi sadece bir görev olarak tanımlıyoruz. Önerdiğimiz anayasal düzende Cumhurbaşkanı en çok milletvekiline sahip olan partiye hükümeti kurmak görevini verecek. Bakanlar Başbakan tarafından TBMM üyeleri arasından veya ihtiyaç halinde milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından seçilecek. Başbakan ve bakanlar bireysel ve kolektif olarak meclise karşı sorumlu olacak. Bakanlar veya hükümet haklarında bakanlara haklarındaki iddialar dolayısıyla gensoru verilebilecek. Başbakan ve bakanlara haklarındaki iddialar ile ilgili meclis soruşturması açılabilecek. Meclisin sevk kararı vermesi halinde ilgililer Yüce Divan'da yargılanabilecek. Hükümetin kuruluşu basit çoğunluk, düşürülmesi ise salt çoğunluk ile gerçekleşecek ve hükümet krizlerini önlemek için yapıcı güvensizlik oyu aranacak. Yani yeni hükümet üzerinde uzlaşma sağlanmadan mevcut hükümet düşürülemeyecek. Mevcut hükümet düştüğü anda yeni başbakan görevine başlamış olacak. Yürütme başlığı altında ele aldığımız diğer bir konu ise olağanüstü hal yönetimidir. Değişiklik önerimize göre Cumhurbaşkanının ya da Bakanlar Kurulu'nun tek başına OHAL ilan etme yetkisi yoktur. Olağanüstü hal ilan etme yetkisi Cumhurbaşkanı Başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'na aittir.
Olağanüstü hal rejiminin istisnai niteliğinin bir gereği olarak o hal için öngörülen süreler kısaltılmıştır. Olağanüstü hal rejiminin keyfi bir yönetime dönüşmesine engel olmak için olağanüstü hal kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisine son verilmiştir. Kıymetli misafirler, altı partinin ortak çalışması ile hazırlanan önerimizin ülkemizin demokrasi kulvarına girmesine vesile olmasını temenni ediyor. Programa iştirak eden, bizleri televizyon başında izleyen herkesi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Şimdi demokrasi zamanı.